İlk hediye ismini yazmıyor. Ayıcık koymuşsun çünkü profiline. Teşekkür ederim. Sizi yerim yer, yer, yer. Duydunuz mu? Teşekkür ediyorum aşkımlar. Hediyeleriniz için. Nasılsınız? Sana çok yakışmış. O kadar güzel şeyler yazdınız ki heyecandan uyuyamadım saçımı boyattığım gün. O kadar güzel mesajlar aldım ki gerçekten. Voleybol, teşekkür ederim ilk hediyen için. Stray Kids tabii ki de seviyorum. Beni utandırmayın ama. Gerçekten utanıyorum artık. Ha. Benim orijinalim buymuş benim <laughs> zaten. Bu zamana kadar neden korkmuşum siyahtan bu kadar bilmiyorum ama iyi ki yaptırmışım gerçekten. Ben çok beğendim. Teşekkür ediyorum sizlere de. Hastayım. Geçmiş olsun. Evet, çok soğuk. Donuyor. Hmm, burada internet birazcık sıkıntı, evet. Az çekiyor. Sesim mi değişmiş? Nasıl yani sesim değişmiş? Soğuktan bir tık incelmiş olabilir sesim. Yaren orada mı? Yaren az önce çıktı. Yani ben dersteyken o çıktı. Teşekkür ediyorum. Siz de çok güzelsiniz. Kalp yapar mısın? Tabii ki de yaparım. Bakın şimdi böyle bir şey. Millet de bakıyor bu deli ne yapıyor diyorlar. Deliyim gözü kara deliyim yakarım aman da yakarım ben. Birazdan yemek yiyeceğim. Yemeğimi bekliyorum. Ondan sonra eve gideceğim. Kırmızı yapmayı aşkım artık düşünmek istesem de düşünemem. Yani maalesef ki. Ee, bu siyah değil gerçi. Ben saçlarımı aslında koyu kahverengiye boyattım ama siyah oldu. Zaten siyah olacağını düşünerek yaptırmıştım. Yani direkt siyah boyamadım çünkü çok zor siyah, siyah akıtmak. O yüzden koyu kahverengiye boyattım. Akacak bu zaten zamanla ama sürekli boyayacağım artık bu rengi. Yani diplerim zaten kendi rengim. Yani şuraya kadar boyamadık. Şuraya kadar kendi rengim zaten. Uçlarım sarıydı ya, onları boyattım. Teşekkür ediyorum Emoş. Ne yiyeceksiniz? Somon. Balık yiyeceğim bugün.
Teşekkür ediyorum ya. Strong, teşekkür ederim. Yemin ediyorum çok acıktım. Bir de yanımda bununla geziyorum. Bu pirinç patlağı. Ee, bunu yemem gerekiyor sürekli. O yüzden bununla geziyorum. Ana yemek, ana yemeğimiz balık, ekmek yemiyorum. Bunu yiyorum sadece. Balık çok severim ben. Donması normal. Burada internet çok çekmiyor çünkü. Saat kaç? Saat dört olacak. on beş elli altı. Teşekkür ederim. Ay boğazımda kaldı. Canınız çekmesin bunları çünkü çok kötü. Yani dümdüz talaş yiyorum sanki. Masayı kemirsem daha çok zevk alırım. Gerçekten bomboş bir tadı var. Şey düşünün. Bu gonglar var ya, eti gong. Onun tuzsuz hali. Hiç tuz yok. Sıfır. Gluten de yok. Hiç canınız çekmesin yani o yüzden. Gidin boş ekmek yiyin. <laughs> Daha çok zevk alırsınız. <gasps> Vallahi. Nerelerdesin, yayın açmıyorsun? Şimdi şöyle, siz okula gittiğiniz için aslında kendi saatlerimi ayarlayamıyorum size göre. Çünkü geç saatte açsam uyuyorsunuz. Sabah erkenden işim oluyor. İşte spora geliyorum. Buradan alelacele çıkıyorum, başka yerlere gidiyorum. O yüzden vaktim olmuyor. Yani vaktim oluyor aslında ama o saatte de siz aktif olmuyorsunuz. O yüzden. Yoksa açarım, niye açmayayım? Herkes hasta valla. Ben yeni kendime geldim. Sesim bir kısılmıştı benim. Dışarıya çıktık. Şarkılara eşlik ederken ben anlamamışım ne kadar bağırdığımı. Ertesi gün bir uyandım. Ee, sesim böyle çıkıyor bildiğin. Yani boğazlarım ağrımaya başladı sonra. Ondan sonra böyle bir kırgınlık falan ama direkt böyle vitaminleri aldım, ilaçları kullandım. Çünkü yine aynı böyle olmuştum. Doktora gittim, testlerimi yaptırdım, her şeyimi yaptırdım. Bana ilaç yazdı. Dedim bir daha aynı şeyleri söyleyecek zaten. O yüzden aynı reçeteyle gittim, aldım ilaçları, kullandım. Hemen düzeldim ama. Gerçekten. Siz de vitaminlerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Meyve yiyin bol bol, meyve tüketin.
Yoksa metabolizmanız bir düşse hemen direkt hasta olursunuz. Tam hastalık havası. Havadan da değil aslında. Herkes hasta, ben anlamadım. Birdenbire oldu. Bir şey soracağım. Sizin de evlerinizde böyle küçük küçük sinekler oluştu mu kendi kendine? Böyle küçük vampir sinekleri var ya böyle hani nereye gittiğini bilmeden her yere koşan böyle. O sineklerden oluştu benim evimde. Sonra buradaki insanlarla da konuşurken herkesin evinde oluşmuş birdenbire bunlar. Çok garip değil mi? Evet bak hepinizde, herkeste vardır. Birdenbire bu sinekler oluşmaya başladı. Bence onlar hastalık taşıyor olabilirler yani. Bakıyorum evde diyorum ki acaba hani böyle bir şey mi açıkta bıraktım? Hani bir şey mi kurtlandı da bu kadar sinek oluşuyor? Yok evde hani her şeyi zaten ben anlık tüketen bir insanım. Hani öyle bekletmem. Ne bileyim böyle soğan, patates falan çürür onlardan oluşur ya böyle. Onun gibi sürekli oluşmaya başladı. Artık böyle evde böyle hani gözümü açıyorum nerede var direkt süpürgeyle çekiyorum onları ama kendi kendine oluşuyor. Hatta çiçeğim vardı bir tane. Annem dedi ki çiçeklerden de, de oluşabiliyor. Ee, hani canlı çiçeklerin içinden oluşabiliyor. Ya da işte kediler onun kumuna işer etmezsen oradan da oluşabiliyor dedi. Ama öyle bir şey de değil. Yani çiçeği attım çöpe yine oluşuyor. Teşekkür ediyorum. Acı sos da alabilir miyim? Hı hı. Teşekkür ederim. Bir de rica etsem tuz. Hı hı. Ama benim onu story atmam lazımdı. Temizlik tamamlandı Firuze Hanım. Firuze Hanım evi temizlemiş. Hmm. Bir tane story çekip mi gelsem? Çok güzel gözüküyor çünkü. Hı. Şunu biraz daha ileriye koyak. Yeah. Çok güzel gözüküyor. Ama hak ettim bunu. Çok çalıştım. Sabahtan beri yırtıldı her yerim. Bütün kaslarım yırtıldı. Miroş teşekkür ederim aşkım. Öyle ya ama sizin evlerinizde de böyle bu sineklerin oluşması garibime gitti. Bu sineklerin bir problemi olabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Güzel. Balık sevmeyenler şaka. Vallahi şaka yani. Şöyle pirinç patlamdan da koyayım da.
Nasıl balık sevmeyebiliyorsunuz ya? İyi balık yazmış birisi. İyi balık mı? Denizden babam çıksa yerim mi? Yemem ama yani deniz ürünlerini seviyorum. Aa, saçlarım. Ne olmuş bana? Şu sadece risottodan yemem yasak. Hocama söylemeyin lütfen. Çok az yiyeceğim. Çok az yiyeceğim. Hmm. Bütün tuz üstüne döküldü. Risotto yemem yasak çünkü bunu tereyağıyla falan pişiriyorlar. Ben hiç yağ kullanmıyorum. Bütün yağı, şekeri, ondan sonra hamur işini, her şeyi çıkarttım hayatımdan. Sadece haşlanmış pirinç, pirinç patlağı, işte balık, tavuk. Umut teşekkür ederim. Oha ne kadar güzeldi gelen şey. Ben yayın açmıyorum ya hiç. Ya bu havada da gelmezsin bir arı. Lanet olsun yani. Yayın açtım bilerek geliyor bu, bu arada. Çiçekler de soldu. Git takıl yani. Derdin ne senin benimle? Oha. Umut teşekkür ederim. Unicorn geldi. Teşekkür ediyorum. Et değil mi? Balık. Hediyelerin nasıl geldiğini unutmuşum yayın açmayı açmayı. Teşekkür ederim. Birazcık ağzımı şaplatıyor olabilirim, özür dilerim arkadaşlar ama böyle yemek yemekten çok zevk alıyorum. Üzgünüm. Yanımda insanlar varken yapmıyorum ama şu an böyle açlığın verdiği o haz birazcık şapırdatmama sebep oluyor. Özür diliyorum. Saçın aşırı iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Dün değil, önceki gün uyuyamadım yorum okumaktan. Sadece D M okuyorum, yorumlarınızı okuyorum. Aa, güzel şeyler yazmış. İkinci unicorn geldi. Umut teşekkür ederim. Alaca teşekkür ediyorum. Bir tane kız vardı ya kişniyor. <laughs> Unicorn gelince kişneyen bir kız vardı. O hala yayın yapıyor mu bu arada? Ben hiç izlemiyorum yayınları. Önceden denk geliyordu ya sürekli. Berfin teşekkür ederim aşkım.
Yayın yapıyorum şimdi, ondan çıktım. Bence tatlı bu arada. Tatlı bir kız. Teşekkür ediyorum aşkım. Saçların çok güzel olmuş. Ya. Ama Berfin teşekkür ederim. Ama şöyle, ben gerçekten siyahın bende böyle duracağını düşünmüyordum. Çünkü ben kendime en son siyah saçlı on